İmam-ı Rabbani Ahmet Faruki Serhendi Hazretleri 1. bölüm Hindistan'da yetişen meşhur İslam alimi ve büyük veli, ariflerin ışığı, velilerin önderi, İslam'ın bekçisi, Müslümanların baş tacı, müceddit, müctehit ve İslam alimlerinin gözbebeğidir. İnsanların itikat, ibadet ve ahlak hususunda doğruyu öğrenmelerini öğrendikleri bu bilgilerle amel etmelerini sağlayan insanları Allahü Teala'nın rızasına kavuşturmak için rehberlik eden ve kendilerine silsile yaliye denilen İslam alimlerinin 23.'üsüdür. 14 Şevval 971 26 Mayıs 1563 senesinde Hindistan'ın Serhend, Sihrin şehrinde doğdu. Bazı kaynaklarda 10 Muharrem 971'de, 29 Ağustos 1563'te doğduğu kaydedilmektedir. 28 Safer 1034, 10 Aralık 1624'te Serhent'te 63 yaşındayken vefat etti. Türbesi oradadır. İmam-ı Rabbani ismiyle tanınmıştır. İmam-ı Rabbani, Rabbani alim demektir. Rabbani alim de kendisine ilim ve hikmet verilmiş, ilmiyle amel eden, ilim ve amel bakımından kamil olan alim demektir. Hicri ikinci bin yılının müceddidi olmasından dolayı müceddidi elfisani, ahkamı İslamiye ile tasavvufu vasletmesinden birleştirmesinden dolayı da Sıla ismi verilmiştir. Hazret Ömer'in soyundan olduğu için Faruki nesebiyle anılmış, Serhend şehrinden olduğu için de oraya nisbetle Serhendi nisbeti verilmiştir. Bütün bu vasıflarıyla birlikte ismi İmam-ı Rabbani, Müceddidi Elfisani, Şeyh Ahmedi Faruki Serhendidir. İmam-ı Rabbani Hazretleri peygamberimizin hadisi i şerifte benden sonra peygamber gelseydi Ömer bin Hattab peygamber olurdu buyurarak met ettiği ve Hazreti Ebu Bekir'den sonra insanların en üstünü olan Hazreti Ömer'in soyundan olup 29. torunudur. Yine hadisi i şerifte ümmetimin alimleri İsrailoğullarının peygamberleri gibidir. Buyurularak bildirilen ilmini nübüvvet kaynağından alan ve ulema-i denilen alimlerin en meşhurlarındandır. Hacı Muhammed Baki Billah zamanının alimlerinin büyüklerinden bazı ahbabına yazdığı mektuplardan birisinde İmam Rabbani Hazretlerinden bahsederek buyurdu ki Serhen şehrinden bir genç geldi. İlmi pek çok. Her hareketi ilmine uygun. Birkaç gün bu fakirin yanında bulundu. Onda çok şeyler gördüm. Dünyayı nurla dolduracak bir güneş olacağını anlıyorum akrabası ve kardeşlerinin hepsi de pırlanta gibi kıymetli ve alim yiğitler. Onların da az zamanda ne cevherler olduklarını anladım. Hele Ahmet'in oğulları da var ki her biri Allahü Teala'nın birer hazinesidir. İmam-ı Rabbani Hazretleri Muhammed Baki Billah'ı tanıdıktan sonra edeple ve can kulağıyla bu hocasının sözlerine ve hallerine bağlandı. Yüksek kabiliyeti ve bütün varlığıyla çalışıp, hocasının da lütfu ve himmetiyle, iki ay içinde kimsede görünmeyen hallere, kemalata ve üstünlüklere kavuştu. Birkaç ay sonra, hocası Muhammed Baki Billah, ona icazet verdi. Böylece tasavvuf ilminde ve hallerinde de yüksek dereceye kavuştuktan sonra memleketi olan Serhende dönmesi emrolundu. Hocası, talebesinden çoğunun yetiştirilmesini de ona bırakıp, onları da arkasından Serhende gönderdi. Hocası, onun için şöyle buyurdu. Kalplere deva, ruhlara şifa olan bu tohumu, Semerkant ve Buhara'dan getirip, Hindistan'ın bereketli toprağına ektim. Taliplerin yetişip kemale gelmesi için uğraştım. O, İmam-ı Rabbani Hazretleri her dereceyi aşıp üstünlüklerin sonuna varınca kendimi aradan çekip talebeyi ona bıraktım. Hocasından başka o zamanın büyük alimlerinin birçoğu onu met etmişlerdir. Hepsi onun marifet ışığı etrafında pervane gibi toplanmışlardır. Müslümanların zayıf düştüğü, küfrün, sapıklığın, zulmetin, felsefecilerin ve sapık kimselerin her tarafı kapladığı bir zamanda binlerce kafir İmam-ı Rabbani'nin elinde Müslüman oldu. Çok sayıda fasık ve facir onun güzel hallerini görüp sohbetini işitip tövbe ederek salih Müslüman oldu. Uzaktan yakından çok kimseler rüyada ve uyanık iken onu görerek yanına koşmuş, huzuruna geldiklerinde gördüklerini aynen bulmuşlardır. Alim, salih, genç, ihtiyar binlerce kimse onu görüp sohbetinde bulununca feyz alarak kalpleri zikreder olmuştur. Huzurundaki pek çok sayıda talebeyi hallere, yüksek derecelere kavuşturmuştur. Her an kerametleri görülür, feyz ve bereket yayardı. Kerametlerinin altı binden fazla olduğu bildirilmiştir. İmam-ı Rabbani İslam dininde her sözü senet olan ehli sünnetin temel direklerinden çok büyük bir alim ve velidir. Kelam ilminde de müçtehittir. İmam-ı Rabbani Hazretleri daha ilim deryasına yeni daldığı sıralarda peygamberimizi rüyada görmüştü. Peygamber Efendimiz kendisine buyurmuştu ki: "Sen kelam ilminde müçtehit olacaksın." İmam-ı Rabbani Hazretleri kitaplarında, mektuplarında, sohbetlerinde ve günlük hayatında bütün bid'atlerle şiddetle mücadele etmiş, bunları bir bir ayıklayarak unutulmuş olan nice sünnetleri hatta farzları yeniden meydana çıkarmıştır. Bid'atlerin en çirkininin itikatta ortaya çıkanlar olduğunu bildirerek bunlarla ve ibadetlere sokulmak istenen bid'atlerle ilim, amel ve marifet ile mücadele etmiş, her sözü ve işinin sünnete uygun olmasına pek çok titizlik göstermiştir. İmam-ı Rabbani Hazretleri, kalplere şifa olan sohbetlerinde, sevenlerine yapmış oldukları sohbetlerde buyurdular ki, Tarikat, zikir ile Allahü Teala'ya kavuşma yoludur. Zikir, Allahü Teala'yı hatırlamak demektir. Her sözünde ve her işinde onun emirlerine ve yasaklarına sarılmaktır. Yaklaşık olarak son yüz seneden beri tarikat diyerek birçok şeyler uyduruldu. Hakiki İslam alimlerinin eshab-ı kiramın peygamberimizden alıp bildirdikleri doğru yol unutuldu. Dinde cahil olanlar, hatta İslamiyetin emirlerine açıkça uymayanlar şeyh ve tarikatçı ünvanı alarak zikir ve ibadet adı altında dinimizin yasak ettiği birçok günah ve bid'atleri işlediler. Bugün sahte, yalancı mürşitlere, Müslümanları sömüren tarikatçılara, dini siyasete alet edenlere çok rastlanmaktadır. Şeyhülislam Ahmet İbni Kemal Efendi'nin Risale-i Münire adlı eserinde yer alan bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bir kimsenin havada uçtuğunu ve deniz üzerinde yürüdüğünü yahut ağzına ateş koyup yuttuğunu görseniz fakat İslamiyete uymayan bir iş yapsa keramet sahibiyim derse de onu büyücü, yalancı, sapık ve insanları doğru yoldan saptırıcı biliniz. Birinci cilt 193. mektupta İmam-ı Rabbani Hazretleri şöyle buyurmaktadır. Allahü Teala yardımcımız olsun. İşlerinizi kolaylaştırsın. Ayıp ve çirkin olan şeylerden korusun. Akil ve bali olan erkeğin ve kadının birinci vazifesi ehli sünnet alimlerinin yazdıkları akaid bilgilerini öğrenmek ve bunlara uygun olarak inanmaktır. Allahü Teala o büyük alimlerin çalışmalarına bol bol sevap versin. Amin. Kıyamette cehennem azabından kurtulmak onların bildirdiklerine inanmaya bağlıdır. Cehennemden kurtulacak olanlar yalnız bunların yolunda gidenlerdir. Onların yolunda gidenlere sünni denir. Rasulullahın sallallahu aleyhi ve sellem ve eshabının Radvanullah aleyhi ecmaîn yolunda gidenler yalnız bunlardır. Kitaptan ve sünnetten yani Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden çıkarılan bilgiler içinde kıymetli, doğru olan yalnız bu büyük alimlerin kitaptan ve sünnetten anlayıp bildirdikleri bilgilerdir. Çünkü her bidat sahibi yani her reformcu ve her sapık kimse bozuk düşüncelerini kısa aklı ile kitaptan ve sünnetten çıkardığını söylüyor. Ehli sünnet alimlerini gölgelemeye, küçültmeye kalkışıyor. Demek ki kitaptan ve sünnetten çıkarıldığı bildirilen her sözü, her yazıyı doğru sanmamalı, yaldızlı propagandalarına aldanmamalıdır. İtikadı düzelttikten sonra helal haram farz, vacip, sünnet, mendup ve mekruh olan şeyleri de fıkıh kitaplarından öğrenmek ve her işi bunlara göre yapmak da lazımdır. Allah korusun, itikad edilecek şeylerde bir sarsıntı olursa, kıyamette cehennemden hiç kurtulmak olmaz. İtikad doğru olup da işlerde gevşeklik olursa, tövbe ile ve belki tövbesiz de af olunabilir. Eğer af olunmazsa cehenneme girse bile sonunda yine kurtulur. Görülüyor ki işin aslı ve temeli itikadı düzeltmektir. Hace Ubeydullah Ahrar buyurdu ki bütün iyi halleri ve buluşları bize verseler fakat ehli sünnet vel cemaat itikadını kalbimize yerleştirmeseler halimi harap istikbalimi karanlık bilirim. Eğer bütün haraplıkları, çirkinlikleri verseler ve kalbimizi ehli sünnet itikadıyla süsleseler hiç üzülmem. Allahü Teala sizi ve bizi ehli sünnet itikadından ayırmasın. İnsanların efendisi hürmetine duamızı kabul buyursun. Amin. Sohbetlerinin çoğu sükût ile geçerdi. Sohbetlerinde bir Müslüman gıybet edilmez, Kimsenin ayıbı zikrolunmazdı. Talebeleri onun olduğu yerde gayet edep ve huşu ile otururlardı. Temkin dikkat ve istikrarı, kararlılığı o dereceydi ki bu kadar yüksek hallere sahip olduğu halde onlarda bir değişme eseri görülmezdi. Coşma, bağırma, hatta yüksek sesle ah bile söylediği görülmezdi. Muhammed Haşimi Keşmi şöyle demiştir. İki sene huzurlarında bulunduğum halde, üç dört defa gözyaşlarının temiz yüzlerine indiğini gördüm. Yine üç dört defa yüksek marifetleri beyan ederken, gözlerinde ve yüzlerinde kırmızılık, iki mübarek yanaklarında hararet terleri ve kırmızılığı müşahede eyledim. Bir gün bir marifeti beyan ederken, bir müddet sustular. Bu susma zamanındaki duraklamada büyük haller, yüksek muameleler zahir oldu. O zaman gözlerinde kendinden geçme eserleri ve bir parça kırmızılık göründü. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin hayatını, menkıbe ve kerametlerini anlatmak üzere yetmişten ziyade kitap yazılmıştır. Bunların en meşhurlarından olan Hadaratül Kuds kitabında meşhur talebesi Bedrettin Serhendi şöyle demiştir: 17 sene İmam-ı Rabbani Hazretlerine hizmette bulundum. Eğer huzuruna kavuştuğum ilk günden itibaren vaki olan keşif ve kerametlerini, yüksek hallerini, makam ve derecelerini yazsaydım sadece benim gördüklerim hesaba gelmezdi. Çünkü her saat, her an o hazretten kerametler zuhur ediyordu. Kaldı ki her gün sadece bir kerametini kaydetseydim, huzurunda bulunduğum müddet içinde altı bin kerametini yazıp kayda geçebilirdim. Biz bu mübarek zatın menkıbelerinden birini nakletmeye çalışalım. Çok uzak memlekette bulunan bir aziz, İmam-ı Rabbani Hazretlerinin methini duyup Serhent şehrine geldi. Geceliğin bir kimsenin evinde misafir kaldı. İmam-ı Rabbani'den istifade etmek için geldiğini, ona talebe olmak şerefine kavuşmak istediğini ve bunun için çok neşeli olduğunu söyleyince, ev sahibi İmam-ı Rabbani'yi kötülemeye başladı. O aziz çok üzüldü, mahcup oldu. İmam-ı sığınıp kalbinden, ben yalnız Allah rızası için size hizmet niyetiyle gelmiştim şu şahıs beni bu saadetten mahrum etmek istiyor dedi. Bu sırada İmam-ı Rabbani birdenbire yalın kılıç gözükü verdi. Hallerini inkar eden o şahsı parça parça eyledi ve evden çıktı. O aziz sabahleyin mübarek huzuruna kavuşunca geceki hadiseyi arz etmek istedi. Fakat İmam-ı Rabbani Hazretleri gece olanı gündüz anlatma buyurup kerametini gizledi. İmam-ı Rabbani Hazretleri kalplere şifa olan sohbetlerinde sevenlerine yapmış oldukları nasihatlerde buyurdular ki: Edebi gözetmek zikirden üstündür. Edebi gözetmeyen hakka kavuşamaz. Ehlin gönlü için, ailenin gönlünü almak için günah işlemek ahmaklıktır. Eshab-ı kiram sohbet ile yükseldi. Eshab-ı Kiram dini bildirenlerdir. Eshab-ı Kirama dil uzatan dini yıkar. Eshab-ı Kiram'ın imanda ayrılıkları yoktur. Eshab-ı Kiram'ın hepsi evliyanın hepsinden üstündür. Farzı bırakıp nafile ibadetleri yapmak boşuna vakit geçirmektir. Felsefenin, filozofların kısa görüşleri yalnız madde alemini görmektedir gına sahiplerinin yani zenginlerin alçak gönüllü olması güzeldir. Fakirlerin ise onurlu olması lazımdır. Haram sebeple elde edilen her şey de haramdır. Hauf korku gençlikte, reca ümit ihtiyarlıkta olmalıdır. Hayır Allahü Teala'dan gelendedir. Her sabah ve akşam yüz kere Subhanallahi ve bihamdihi demelidir. Her ne ki kalbin huzuruna yardım ede mübarektir. Her hatıra geleni yapmaya kalkışmamalıdır. Her şeye kalbi bağlamaktan kurtulmadıkça Hak Teala'ya bağlanılamaz. İbadeti gayrıden başkasına tapınmaktan kurtulmak için Allahü Teala'dan başka bir şey istememelidir. İbadetin halis olması için masivaya köle olmaktan kurtulmalıdır. İhlas ile yapılan bir iş, senelerce yapılan ibadetlerin kazancını hasıl eder. İçtihat ve kıyas, ayetlerin ve hadislerin manalarını açığa çıkarmaktır. İnsana lazım olan önce ehli sünnete uygun inanmak, sonra Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına uymak, daha sonra tasavvuf yolunda ilerlemektir. Kendi talebelerine fıkıh kitaplarını mütâlâ etmelerini söylerdi ve şöyle buyururdu. Din alimlerinin kitaplarından dinin sağlam hükümlerini araştırınız, çıkarınız. Hangileri müftabihdir, hangileriyle amel edilmiştir ve hangileri bid'at ve merdutturlar, öğreniniz. Çünkü Peygamber Efendimizin zamanından çok uzak kaldık, çok şeyler bozuldu bid'at ve günahların zulmeti her tarafı kapladı. Bu zulmette sünnet-i seniyye nurundan, ışığından başka kurtuluş yolu yoktur. Yine buyururdu ki, keşif gözüyle görüyorum ki, bid'atler karanlık bir girdap gibi bütün dünyayı sardılar. Sünnetin nuru her tarafta ateş böcekleri gibi görünüyor.